Teşekkür ederim efendim. Hoş geldiniz.
Vakıf Müdürü Abdülkadir Çakır.
Hoş geldiniz.
Efendim burada koordinatörümüz var, Ceylan var eğitici olarak. Bir de T P'lerimiz var, hizmetlerimiz.
Başladık. Daha sonra ikinci kademe tecvidde modülümüzü bilen de vardı, hiç bilmeyen sıfırdan başlayanlar da vardı.
Ben şu an ben kendim burada tecvid tecvid öğrendim. Biliyordum.
Geliştirmek amaçlı gelenler de var.
Burada tecvid öğreniyorum yani.
Bunlar biz bilmiyoruz tabii.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Bize yabancı konular.
Pano bunlar kırlent koltukları.
Vernize edilmiş hali gibi daha güzel.
Bir gösterebilir misiniz Vali Bey onu hiç bilmiyor. Ben biliyorum da
Aynur abla.
Aynur abla.
şöyle. Yok ben daha sonra hani denerim ama.
Aynur abla.
Yok yok şu şeyle nasıl
Sen başla arkadaşlar.
zevkli yani, çok zevkli bir şey. <laughs> Bazen böyle yumuşak olabilir, bazen sert olabilir, doğru mu?
Öyle mi?
<laughs> Psikolojik duruma göre.
Evet. Biliyorsunuz. Şık dekoratif evlere renk katan şeyler. Tebrik ediyoruz yani ne güzel.
Bunları da kalıp çıkarıp bu şekilde değerlendiriyoruz.
Evet, evet, evet.
Çiftçiler, çocuklar. Çiftçiler ile çocuklar. Yaşlı bir çiftçi ile üç oğlu varmış. O güne kadar
Vallahi şimdi ben söyleyeyim. İlkokullarda birinci sınıflarda okuyorlar ya, birinci sınıftan daha iyi okuyor.
Çok çok iyi yani.
İkinci, üçüncü sınıf düzeyinde çok güzel okuyor.
çiftçiler benden sonra.
Emrinizde her zaman. Tebrik ediyoruz. Ailelerinize çok çok selam söylüyoruz.
Teşekkürler.
Sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz.
Çok istiyor yani, çok vallahi. Seviyor. İşimizi bırakıp kaçıyık buraya geliyor.
Kaçıyor. Evet, burası bir kaçış yeri.
Çok mutlu olduk.
Çok severek geliyor.
Allah sizden razı olsun. Tebrik ediyoruz. Salonlarımız bu imkan bu kadarıyla sağlanmış ama çok güzel.
Bakımlı, temiz.
Yan tarafta Türkçe okuma yazma kursu. Burada Kur'an
Ne yapıyoruz?
Peluş oyuncak ve e, amigurumi eğitici oyuncak.
Peluş oyuncak. Şurada da ürünler var zaten. Vitrinde gözüküyor.
Burada da var efendim.
Ha, burası da
Normal ipler, ipler farklı
Başka mı değişik, değişik farkı var mı hocam?
çok
olunca e, ürünler de çok güzel.
Farklar var mı hayvanlardan?
iplerin şeyi.
Vitrinde de var, vitrindekileri de.
Bir aşamaları anlatabilirsiniz. Vali Bey bilmiyor. Tabii ki önce deseni çıkardıktan sonra artık e, sonra bir daha üstünden tek...
Evet. Boyayalım mı?
Ne boyuyorsun?
Boyayayım mı ben de? Beraber yapalım yani.
Ama onu o boyuyor.
Önce şunu boyayayım.
Ben boyamayayım. Ben nereye boyayayım? Yeşil. Vali amcası size sesleniyor.
Efendim. Aa, vali amca burada.
Bir daha sesle bakalım duyacak mı?
Duymuyor. Ne güzel söylüyor. En önemli yatırım insanın kendisine yaptığı yatırımdır. Bir beceri, bir sanat, bir e, el tekniği, el becerisi öğrenmek kadar güzel bir şey yok. Hele hele kadınlar için bu çok önemli.
Ben geçemiyorum oraya.
E, Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın da bu uygulaması Hakikaten e, tam yerini bulmuş gibi. Kaymakamlıklarımız da bunu çok, çok güzel bir şekilde sahiplenerek daha üst seviyeye taşıyorlar. Ben ilçe kaymakamımız Serap Hanım'ı, e, vakıf müdürümüzü, buradaki koordinatörümüzü ve bütün, bütün personelimizi, usta öğreticilerimizi kutluyorum. Onlara kocaman bir alkış.
Evet, hayırlı olsun.
Alkışlıyoruz.
Çekiyoruz.
Hayırlı olsun.